Merhaba arkadaşlar, Edebiyat birinci Kitap D A F otuz üçteyiz. Tiyatronun Türk Edebiyatı'ndaki tarihi gelişimine bakalım arkadaşlar. Edebiyatımızda e, modern tiyatronun ilk örneği Tanzimat döneminde verilmiştir. Şinasi tarafından yazılan Şair Evlenmesi edebiyatımızda modern tiyatronun ilk örneğidir. Yazılı bir metne dayanan ilk tiyatro örneğidir. Bu döneme kadar edebiyatımızda modern tiyatronun yerini geleneksel Türk tiyatrosu tutmuştur. Geleneksel Türk tiyatrosunda Karagöz, Orta Oyunu, Meddah, Köy Seyirlik oyunları yer almaktaydı. Türk edebiyatında tarihi süreç içerisinde e, tiyatroyu şu başlıklar altında inceleyeceğiz arkadaşlar. Geleneksel Türk tiyatrosu, Tanzimat tiyatrosu, Servet-i Fünun ve Fecriati dönemlerinde tiyatro, Milli Edebiyat tiyatrosu ve Cumhuriyet dönemi tiyatrosu. Geleneksel Türk tiyatrosu, köy seyirlik oyunları Anadolu'da gelişmiştir arkadaşlar ve bu oyunlarda Anadolu halkı ele alınmıştır. Anadolu halkının kültürel kimliği ele alınmıştır. Karagöz, Meddah ve Orta oyunları ise e, Osmanlı döneminde Osmanlı'ya başkentlik yapmış şehirlerde, yani Bursa, Edirne ve İstanbul'da gelişmiştir. Bu oyunlarda genellikle İstanbul'da yaşanmış olay ve durumlar ele alınmıştır ve farklı dil, din, ırk, kültür ve sınıf özelliklerine sahip kişiler e, karşımıza çıkmaktadır bu oyunlarda. Karagöz yani gölge oyunu. Karagöz'ün arkadaşlar diğer ismi gölge oyunudur. Karagöz'de deriden kesilmiş ve tasvir adı verilen bir takım şekiller vardır. İşte insan, hayvan, eşya, gemi gibi. Ve bu şekiller arkadan ışıklandırılmış beyaz bir perde üzerine yansıtılır. Karagöz oyunu bu şekilde oynanır arkadaşlar. Karagöz İslam dünyasında on birinci yüzyılda e, ortaya çıkmıştır ve hayali zil olarak adlandırılmıştır. Karagöz oyunu on yedinci yüzyıldan sonra Osmanlı döneminde oldukça yaygınlaşmıştır ve on dokuzuncu yüzyılda da hayal oyunu olarak anılmaya başlanmış. Bu oyunu oynatan sanatçılara da hayali, hayalci, karagözcü denmiştir. Karagöz oyunları anonimdir arkadaşlar. Yani halkın ortak ürünüdür. Bu oyunlarda e, işlenen konuların, durumların kim tarafından düzenlendiği belli değildir. Bu yüzden halkın ortak ürünüdür, anonimdir Karagöz oyunları. Oyunların metinleri on dokuzuncu yüzyılda yazıya geçirilmeye başlanmıştır. Karagöz doğaçlamaya dayanan bir oyundur arkadaşlar. Yani tuluata dayanan bir oyundur. Oyunun e, sözlerini her sanatçı oyun sırasında kendisi düzenler. Bu sanatçının artık hünerine, marifetine kalmıştır. Yoksa Karagöz'ün yazılı bir metni yoktur arkadaşlar. Karagöz oyunlarında müzik önemli bir yere sahiptir. Karagözcüye yardım etmek üzere müzisyenler bulunur oyunlarda ve gerekli olan bölümlerde müzik araya girer. Karagöz oyunu usta çırak ilişkisine dayanır. Bu şekilde varlığını sürdürmüştür. Şeyh Küşteri, Karagöz'ü yaratan kişi olarak bilinir. Bu şekilde kabul edilir. Bu yüzden Karagözcüler Karagöz perdesine Küşteri Meydanı adı vermişlerdir. Karagöz oyunlarında işlenen konular gerçek hayattan alınmıştır arkadaşlar. Karagöz oyunlarında karakter yoktur, tip vardır. Karakter belirgin bir özellik göstermeyen, sadece kendine özgü özellikler taşıyan kişilerdir. Tip ise belli bir özelliği, düşünceyi temsil eder. Mesela korkak, cahil, cimri gibi. Karagöz oyunlarında bu yüzden karakter yoktur, tip vardır. Karagöz ve Hacivat bu oyunların ana tipleridir. Karagöz eğitimi almamış, duygularını doğrudan ortaya koyan, olduğundan farklı görünmeye çalışmayan bir halk adamıdır ve Hacivat'ın söylediği yabancı sözcükleri ya anlamaz ya da yanlış anlar. Bu yüzden oyundaki gülünç durumların kaynağı Karagöz'dür arkadaşlar. Hacivat ise aydın ya da yarı aydın kesimi temsil eder. Medrese diliyle konuşur. Ee, az da olsa bilim ve sanatla ilgili bilgisi vardır. Karagöz oyunundaki tiplere bakalım, yardımcı tiplere bakalım. Çelebi, miras yedi, züppe ve çapkın bir tiptir arkadaşlar. Zenne, kadın rolü yapan erkek tipidir. Beberuhi cüce ve aptaldır. Tiryaki laf ebesidir. Tuzsuz Deli Bekir ya da sarhoş, kabadayı ve zorba tipleri canlandırır. Harputlu, Kayserili, Kastamonulu ise Anadolu'dan gelenleri temsil eder. Rumelili, Arnavut, Acem ve Arap ise Anadolu dışından gelenleri temsil eder. Yahudi, Ermeni, Frank, Rum ise azınlıkları temsil eden yardımcı tiplerdendir. Karagöz oyunu kendi içinde dört bölüme ayrılır. Bu bölümlerin sırası ve içerikleri önemlidir. Birinci bölüm mukaddimedir arkadaşlar. Giriş bölümü, yani oyunun başlangıç bölümüdür. Bu bölümün oyundaki asıl konuyla, asıl işlenecek konuyla hiçbir ilgisi yoktur. Perdeye önce göstermelik adı verilen bir görüntü getirilir arkadaşlar. Bu göstermelik kimi zaman bir ağaç, çiçek ya da gemi olabilir. Perdede bu göstermelik dururken nareke adı verilen bir düdük çalınır. Bu düdük kamıştan yapılmıştır arkadaşlar ve bu düdüğün çıkarmış olduğu sesle perdedeki göstermelik kaldırılır. Sonra müzik eşliğinde Hacivat perdeye gelir, semayı okur ve ardından of hay hak diyerek bir perde gazeli okur arkadaşlar. Bakın bu sıra önemlidir. Perde gazelini okuyup bitirince de seyirciyi selamlar. Karagöz perdeye gelsin diye teganniye başlar. Teganni makam ile şarkı söylemektir. E, Hacivat'ın burada ah bana bir eğlence medet diye Karagöz'e seslenişi teganni olarak adlandırılır. Karagöz perdeye gelir Hacivat'ın bu sözlerinden sonra.
Perdeye geldikten sonra da Hacivat ile Karagöz arasında bir kavga başlar. Kavganın sonunda da Hacivat kaçar. Böylece ilk bölüm yani mukaddime bölümü, giriş bölümü bitmiş olur. Ardından muhavere yani söyleşme bölümü başlar ikinci bölüm olarak. Bu bölümün de gene e, asıl işlenecek konuyla, olayla hiçbir ilgisi yoktur. Karagöz ve Hacivat arasında çeşitli konuşmalar geçer bu bölümde. Hacivat'ın söylediklerini Karagöz sürekli yanlış anlar ya da yanlış anlıyormuş gibi e, davranarak güldürüye yer verilir, nükteler yapar. Perdeden önce Hacivat çıkar, sonra da Karagöz ayrılır. Üçüncü bölüm ise fasıl yani oyun bölümü, oyunun asıl bölümüdür arkadaşlar. Burada belli bir olay sergilenir. Bu bölümde Karagöz ve Hacivat'a diğer yardımcı tipler de e, eşlik eder. Tabii işlenen olaya bağlı olarak. Karagöz oyunları bu fasıl bölümünde işlenen olaylara göre isimlendirilir. Mesela Leyla ile Mecnun, Horozlu Düğün, Bahçe Sefası gibi. Fasıldan sonra bitiş bölümü gelir arkadaşlar. Dördüncü ve son bölümdür bitiş bölümü. Perdede sadece Karagöz ve Hacivat kalır. Yani diğer yardımcı tipler çıkmıştır ve kısa bir bölümdür bitiş bölümü. Bu bölümde gene Karagöz ile Hacivat arasında kısa bir konuşma geçer. Bu konuşmada oyundan çıkarılacak sonuç da belirtilir. Konuşma sırasında Karagöz ile Hacivat arasında tekrar bir anlaşmazlık, bir kavga çıkar. Hacivat da yıktın perdeyi eyledin viran, varayım sahibine haber vereyim hemen der ve perdeden çekilir. Yani Hacivat perdeden çekildi. Karagöz kaldı. Karagöz de her ne kadar sürçülisan ettikse affola, yarın akşam işte hangi oyun varsa o oyunun adını söyler ve elime geçerse bak ben ona neler yapacağım diyerek kusurları için seyirciden af diler. Gelecek oyunun ismini söyler. Böylece oyunu sonlandırır. Yani Karagöz mukaddime, muhavere, fasıl ve bitiş olmak üzere dört bölümden oluşur. Bu bölümlerin sırası, içerikleri ve bu bölümlerde söylenen kalıplaşmış sözler arkadaşlar. Mesela mukaddimede ah bana bir eğlence medet ya da bitişte her ne kadar sürçülisan ettikse tarzında kalıplaşmış sözler vardır. Bunlar önemlidir. Karagöz oyunundaki görevli kişilere bakalım. Hayali, diğer bir deyişle Karagözcü, hayalbaz diye de adlandırılır. Karagöz'ü oynatan kişidir aslında arkadaşlar. Sesleri taklit eder, tasvirleri sopalarla hareket ettirir, müzik ve espri gücüne sahip olan kişidir. Çırak ise hayalinin yardımcısıdır. Usta çırak ilişkisiyle devam ediyordu Karagöz oyunları. Ee, çırak, Karagöz sanatını, Karagöz oyununu devam ettirecek olan kişidir. Sandıkkar ise çırağın yardımcısıdır. Yardak, oyunda söylenmesi gereken e, şarkıları, türküleri okuyan kişidir. Dairezen ise tef ve zil çalar arkadaşlar. Oyunda konuya bağlı olarak bazı yerlerde yapılması gereken efektleri de yapar dairezen.
Orta oyunu geleneksel Türk tiyatrosundaki türlerden biridir. Etrafı seyircilerle çevrili, üstü açık bir alanda oynanır orta oyunu ve bu alana palanga adı verilir arkadaşlar. Orta oyununda belli bir plan vardır ancak yazılı bir metin yoktur. Aynı Karagöz'de olduğu gibi zaten geleneksel Türk tiyatrosundaki türlerin genel özelliği budur. E, yazılı bir metinleri yoktur. Orta oyununun Karagöz'den ayrılan en önemli yanı canlı oyuncular tarafından oynanmasıdır arkadaşlar. Karagöz'de deriden kesilmiş tasvirler vardı. Orta oyununda ise canlı oyuncular var. Orta oyunu doğaçlama oynanır ve aynı Karagöz'de olduğu gibi usta çırak ilişkisine dayanır orta oyunu. Orta oyunun diğer isimleri kol oyunu, meydan oyunu, taklit oyunu ve zuhuridir. Orta oyununda sandık odası, diğer bir isimle pusat odası vardır ve bu oyuncuların kostümlerinin bulunduğu ve giyindikleri yerdir. Kapı oyuncuların meydana girip çıktıkları bölümdür. Çalgıcıların yeri vardır. Burada müzik aletlerini çalan müzisyenler bulunur. Dükkan, Kavuklu'nun dükkan olarak kullandığı iki kanatlı bir paravandır. Yeni Dünya ise oyunda işlenen konuya bağlı olarak bazen ev, bazen de hamam gibi mekanlar olarak kullanılan tahtadan yapılmış iki ile dört kanatlı kafes veya paravandır arkadaşlar. İçinde de iki üç tane iskemle bulunur. Mevki orta oyununda erkek seyircilerin oturduğu bölümdür. Kafes ise gene orta oyununda kadın izleyicilerin oturduğu bölümdür. Orta oyununda da Karagöz'de olduğu gibi yardımcı tipler vardır. Zenne kadın kılığına girmiş erkek oyuncudur. Laz gevezeliği ve aceleciliği temsil eder. Yahudi paraya düşkündür. Acem ise abartıyı temsil eder. Oyunun asıl kişileri ise Pişekar ile Kavuklu'dur. Pişekar e, gölge oyundaki Hacivat'ın karşılığıdır. Yani okumuş kesme, aydın yarı aydın kesimi temsil eder. Kavuklu ise Karagöz'ün karşılığıdır. Yani okumamış e, kesimi temsil eder. Oyunun baş komiği Kavuklu'dur arkadaşlar. Oyun Pişekar tarafından açılır ve meydana ilk gelen, meydandan en son çıkan da Pişekar'dır. Orta oyununun bölümleri vardır arkadaşlar. Mukaddime, muhavere, fasıl ve bitiş olmak üzere dört bölümden oluşur. Bu bölümlerin sırası ve içerikleri önemlidir. Mukaddime giriş bölümüdür. Bu bölümde zurnacı Pişekar havasını çalar. Pişekar bunu duyduktan sonra elinde pastav ile e, gelir ve izleyiciyi selamlar. Sonra zurnacıyla konuşur. Bu konuşmada oynanacak oyunun ismini söyler. Daha sonra zurnacı kavuklu havasını çalar. Bunu duyduktan sonra da kavuklu ile kavuklu arkası oyun alanına gelir. Aralarında e, zurnacı ile aralarına kısa bir konuşma geçer. Daha sonra Pişekar ile kavuklu arasında geçecek olan ikinci bölüm başlar. Yani muhavere bölümü başlar. Diğer bir isimle söyleşme. Bu bölüm Orta oyununun en ustalık gerektiren bölümüdür arkadaşlar. Pişekar ile Kavuklu arasında geçer bu bölüm ve ikiye ayrılır bu bölüm kendi içerisinde, arzbar ve tekerleme olmak üzere. Arzbarda Kavuklu ile Pişekar birbirlerini tanır ve birbirlerinin sözlerini ters anlar. Böylece gülmece unsuru oluşturulur. Tekerleme bölümünde ise Kavuklu başından geçen olağanüstü bir olayı anlatır. Pişekar da bu olayı gerçekmiş gibi dinler fakat sonunda olayın bir rüya olduğu anlaşılır. Üçüncü bölüm ise fasıl yani oyun bölümüdür. Bu orta oyunun asıl bölümüdür. Burada bir olay canlandırılır arkadaşlar. Bu bölümde konuya uygun olarak başka yardımcı tipler de e, karşımıza çıkar. Mahalle baskını, terzi oyunu, yazıcı oyunu, büyücü hoca, hamam, pazarcılar, çeşme, kunduracı, eskici, abdi gibi e, oyunlar oynanır bu bölümde. Son bölüm ise bitiş bölümüdür. Pişekar izleyicilerden e, özür diler. Her ne kadar sürçülisan ettikse affola diyerek izleyicilerden özür diler. Gelecek oyunun ismini söyler ve e, oyunun yerini bildirerek artık meydandan ayrılır. Karagöz ve orta oyununda karakter yoktur, tipler vardır. Tip belli bir özelliği, düşünceyi temsil eder. Karakter ise kendine özgü özelliklere e, olan kişilerdir. Karagöz ve orta oyununda da karakter yoktur arkadaşlar, tip vardır. Köy seyirlik oyunları Anadolu'da kırsal bölgelerde gelişmiştir. Belirli bir yeri yoktur bu oyunların. Köy meydanında, bir evin bahçesinde ya da bir kahvehanede oynanabilir. Basit giysi ve araçlarla oynanır bu oyun ve burada da gene taklit önemli bir yere sahiptir arkadaşlar. Bu oyunlar da doğaçlamadır. Yani bir yazılı metni yoktur. Bu oyunlarda müzik, dans, şiir önemli bir yere sahiptir. Bu oyunlar kimi zaman sözlü, kimi zaman da sözsüz bir şekilde oynanır. Yani bir eylem ya da bir rol taklit edilir bu oyunlarda. Taklit önemli bir yere sahiptir bu oyunlarda ve canlı kişilerle oynanır bu oyun. Meddah hem oyunun ismi hem de bu oyunu oynayan kişinin ismidir arkadaşlar. Kendine göre bir takım yöntemler kullanır Meddah ve hikaye anlatır. Meddah tek kişilik bir tiyatrodur arkadaşlar. Tek bir insan tarafından oynanır ve bu kişi anlattığı olayın bütün kişilerini, tiplerini kendisi canlandırır. Yani kendi varlığında birleştirir. Bir sandalyeye oturur. Özellikle kış gecelerinde kahvehanelerde hikayeler anlatır Meddah. Mendil ve baston onun kullandığı araçlardır. Baston bazen süpürge olur, bazen saz olur. Şive taklitleri yaparak farklı tipleri, anlattığı olaydaki farklı tipleri canlandırır. Anlattığı hikayeler gerçekçi hikayelerdir arkadaşlar. Bunlar e, halk arasında yaşanmış önemli olaylar olabilir. Meddah'ın kendi yaşayıp gördüğü olaylar olabilir. Kimi zaman da tarihi olaylar ve klasikleşmiş hikayeleri anlattığı olmuştur.
Meddah oyunu da aynı Karagöz ve Orta oyununda olduğu gibi usta çırak ilişkisiyle devamlılığını sürdürmüştür ve yazılı bir metni yoktur meddahında. Doğaçlama oynanır oyunlar. Başlangıç, açıklama, senaryo ve bitiş olmak üzere dört bölümden oluşur. Başlangıçta meddah hak dostum hak diyerek oyuna başlar. Bir divani ya da tekerleme söyler, e, seyircinin dikkatini çeker. Açıklama bölümünde ise meddah anlatacağı hikayenin kahramanları, mekanı ve zamanı hakkında bilgi verir. Senaryo ise e, anlatacağı hikayeyi sunduğu, e, bütün ustalığını sergilediği bölümdür. Bitiş bölümünde ise anlattığı hikaye bir sonuca ulaşır artık ve meddah hikayesini bitirirken şu sözlere yer verir. Bu kıssa mecmua kenarına kaydolunmuş, biz de gördük söyledik. Sakiye sohbet kalmazmış baki, her ne kadar sürçülisan ettikse affola. İnşallah başka zaman güzel hikayelerle sizi güldürüp eğlendiririm. Cümlenize iyi geceler, hayırlı günler görünüz diyerek kusurlarından dolayı izleyicilerden af diler ve anlattığı hikayeden çıkarılacak derslerin e, neler olduğunu tek tek sıralar. iki bin on dokuz A Y T'de çıkan soruya bakalım. Parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı vardır diyor. Birinci cümlede diyor ki genellikle gölge oyunu olarak nitelendirilen Karagöz, çıra, mum, lamba gibi bir aydınlatma kaynağı ile yarı saydam bir perdeden yararlanarak oynanır. Doğru. İkinci cümle, Karagöz ile Hacivat'ın başından geçen olayların anlatıldığı oyunda Çelebi, Beberuhi, Tuzsuz Deli Bekir gibi yardımcı tipler de vardır. Bu da doğru. Üçüncü cümle, Karagöz oyunu giriş, muhavere, fasıl ve bitiş olarak adlandırılan dört bölümden meydana gelir. Bu da doğru. Karagöz, şakacı, nüktedan meraklı ve patavatsız bir tipi canlandırırken Hacivat, medrese kültürüyle yetişmiş eğitimli bir tiptir. Bu da doğru. Beşinci cümle, toplumun aksayan yönlerinin eleştirildiği oyunda Karagöz, mendil, baston, sandalye gibi aksesuarları kullanırken Hacivat bu aksesuarları kullanmaz. Şimdi burada bir bilgi yanlışlığı var. Ee, Hacivat ya da Karagöz bu tarz araçlar kullanmaz arkadaşlar ve e, genellikle halk içinde yaşanan olaylar anlatılır Karagöz'de, gölge oyununda. Baston, sandalye, mendil gibi aksesuarları kullanan meddahtır. O zaman cevap E şıkkı olmalıdır. İkinci soruya bakalım. iki bin yirmi bir A Y T'de sorulmuş bu soru. Diyor ki parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Karagöz ve Orta oyunu geleneksel Türk tiyatrosunun belli başlı türlerindendir. Doğru. Bunlar önceden yazılmış ve ezberlenmiş metinlere dayanmaktan ziyade gösteriyi ön plana alır. Doğru. Orta oyununda asıl konunun işlendiği bölüme fasıl adı verilirken Karagöz'de bu bölümün adı muhaveredir. Şimdi burada bir bilgi yanlışlığı var.
Orta oyununda da Karagöz'de de e, asıl konunun işlendiği bölüm fasıl olarak adlandırılır arkadaşlar. O zaman cevap C şıkkı olmalı. Diğerlerine bakalım. Zaman zaman her iki oyuna da müzik eşlik eder. Evet, müzik önemlidir bunlarda. Kişiler açısından bir karşılaştırma yapılırsa Karagöz'deki Hacivat'ın orta oyundaki karşılığı Pişekar, Karagöz'ün karşılığı ise Kavuklu'dur. Bu da doğru, cevap C şıkkı olmalıdır.